Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi üyeleri, Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Avukat Cansel Tuncer ve Antalya Bilim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Yüksek'le bir araya geldi. Gençlik Meclisi üyeleri çalışma prensiplerini anlatarak hayata geçirecekleri projelerden bahsetti.
Hem Gençlik Meclisimizin tanıtımı hem de Antalya'mızın Avrupa Gençlik Başkenti sürecinde kurumlarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz.
Tüm protokol kurumları ziyaret ediyorsunuz, bu konuda bilgilendiriyorsunuz, bir kamuoyu yaratıyorsunuz. Yine aynı şekilde bu kulisleri bizler de Antalya dışında ilgili merkezde başkanımızın öncülüğünde yapacağız sizlerle birlikte. İnşallah bu çalışmalarımızın neticesinde de iki bin yirmi beş Gençlik Başkenti olmaya hak kazanacaktır.
Bizim buradaki hocalarımız, bizler her türlü katkı sağlıyoruz. Yani genç sonuçta bizim geleceğimiz. Sizin bu çıktığınız yolda bize düşen bir görev olursa, dediğim gibi, yani üniversitenin imkanları olur. Konferans salonlarımız, işte misafirhanelerimiz, bunların hepsini size açarız.
Sizin desteğiniz de çok kıymetli bizim için. Yani devlet millet el ele hep beraber e, bu şehre Avrupa Gençlik Başkenti unvanını getirmek isteriz.
Antalya için çalışıyoruz.